Selamünaleyküm arkadaşlar. Hiç video atmıyordum. Evet. Ve şimdi atıyorum. Bugün çok mutluyum. Bugün ne yapacağız? Bugün vlog tarzı bir şeyler yapacağız. Evde gezeceğiz o kadar. Ya evde gezeceğiz dedim, size evi göstermeyeceğim tabii ki de. Arkadaşlar günlük hayatımda ne yapıyorum onu göstereceğim. Yarın saat saat söylemeyeyim de yani saat kaç olduğunu bilmiyorum. Yarın günde, daha doğrusu günde iki video gelecek. Çok güzel bir şey. Bugün bir tane video atacağım. Yarın iki tane video atacağım. Hayır hayır. Ya da bir günde bir video olsun. Nasıl fikir? Her gün. Ya da bir haftada bir gün olsun. Bir tane video atayım. Öyle sıkılırsınız siz, dört abone, dört kişi. dört kişi sıkılır. Bayılır. Böyle can ciğer kanki falan filan bir şeyler derler bizimkiler. Böyle ee, güzel bir video programı yapacağım. Yarın futbol oynayacağız. Ya futbol oynayacağız derken ben oynayacağım. Ölü yaprak deneyeceğim yarın. Yarın size de onun videosu gelir herhalde. Hiç bilmiyorum. Yani gelir mi gelmez mi bilmiyorum, yarın video gelir mi gelmez mi. O yüzden bu videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Bugün oda vlogu. Hiç kimsenin istemediği ama benim istediğim oda vlogu. Burada bir şey çıkmış ya, baksanıza. Şurada. Tam şurada. Gördünüz mü? Neyse, sizi ilgilendirmez. Burası neresi arkadaşlar? Burası annemin odası. Evet kanka, kesinlikle burası annemin odası. Evet. Annemin odası değil. Ben has Trabzon olduğum için böyle bir şey var. Böyle bir şey yok. Böyle, böyle bir şey yok. Çok güzel ayıcıklı uyuyorum bu arada. Kimse bebek demese döverim. Şununla uyuyorum. Bak şu. Bununla uyuyorum. Neyse. Ben bunu seviyorum. Bu Odi. Lan. Şşt, pst. Odamda hoparlör var. Hoparlör var odamda. Olmazsa olmazı. Abimle birlikte küfür videosu çekeceğiz. Sonra GoPro var. Orada çok güzel ekipmanlar aldım. Video şeyi açacağım. Burada kaskım var. Gerçek. Sahte olacak hali yok. Burada izinsiz giriş yazıyor. YouTube kanalımın ismi. Burada da kulaklar var. Bayağı iyi. Bisiklet sürerken takıyorum bu kaskı. Bu kaskı GoPro'yu GoPro'yu bir dakika. GoPro'yu şuraya takacağım. Buradan size video atacağım. Nasıl fikir? Teker yaparken.
Oh my god. Burada teker yaparken video çekeceğim. Çok mantıklı kanka. Evet kesinlikle. Şunu indirelim kimse görmesin. Kötü bir şey değil, merak etmeyin. Arkadaşlar klip de gelecek. Klip de gelecek. Ama yazın. Yazın oldu. O yüzden klip gelecek. Ama abim geldiğinde klip çekerim ben. Abim geldiğinde klip çekerim abiciğim. Abim bana yardım eder ve editörüm olur ya. Abi. Para, şöyle paralarımı göstereyim size. Güzel güzel bakın. Bunlar dolar bu arada. Gerçek dolar. Vallahi gerçek bak. Al bak. Al. Alın bakın. Al. Al. Turkish dolar. Turkish demeyelim de. Bildiğimiz dolar kardeşim bak. Dolar. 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 Var. Daha fazla var bunlardan. Bunlarla beraber klip çekeceğim. Bunlarla beraber. Ya da çekiliş yapayım mı? Hepsini birisine vereceğim. Like atsın, abone olsun, Instagram'dan takip etsin diyecektim ama benim Instagram'ım yok. Evet. Çık kaç yaşındayım? Yarından sonra da soru cevap videosu çekeyim. Hadi yarın iki tane video çekeceğim. Bir tane futbol, bir tane de soru cevap. Soru cevap videosu gelecek tabii ki de. Bunlar gerçek dolar bu arada. Hala diyorum. O zaman ben iki yüz liraları göstereyim. Yani iki yüz liralar da gerçek. Şöyle bak. Geçişe bak. Ah be, iki yüz liralar da geldi işte. Arkadaşlar zenginim be ya. Bak bunları da kliplerde gösterebilirim. Bu arada ona göre. Dur bak bir tanesini göstereyim size. Karşı. Şöyle. Gurdiş. Böyle Gurdiş. Çok iyi. Gerçek bu da. Gördüğünüz üzere. Kardeşim zenginim diyorum. Kimse inanmıyor arkadaşım ya. Allah Allah. Yani zenginim. Bu videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Görüşürüz. Diğer videomda free kick gelebilir arkadaşlarla birlikte. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Olmadı ama neyse olur. Ben oraya yapıp geleceğim. Videomu, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Görüşürüz. Görüşürüz. Bir dakika hocam. Hocam. Görüşürüz. Görüşürüz ve bye bye. Çok güzel geçti. Görüşürüz. Bye.